Bakın gayet güzel simetrik ekledim. Karşılıklı renkler. Kol evini oluşturduk. Şimdi sıra kollarımızı eklemeye geldi. O zaman hırkanın kol kısmını alıyorum. Ben kolda da simetrik çalışıyorum. Çünkü şöyle o da karşılıklı birbirine denk düşmesi hoşuma gidiyor. Onun için kollarda da motifleri ikişer adet çalışıyorum. Her motiften 2 adet. Şimdi mesela sıradaki motifim bu olsun. Bunu ekleyelim. Koldan başlayacağım. Koldan aynen buradan başlayacağım. Sonra yanındaki motifi ekleyeceğim derken arkayı ve ilk 3 motifini eklemiş olacağım kolun. 9 adet birinde, <clears throat> 9 adet diğerinde olmak üzere 18 tane kol motifim var. Evet, başlayalım kolları da eklemeye. Ben oturttum karşıma. Kol evini aldım. Motifimin ilk köşesini başladım. Evet, şimdi ikinciyi ekliyorum. Kol motifimin ilkini hırkanın ön yüzüne birleştirmiş olacağım. Yaptığım işlem burada da aynı. Bakın şu köşeyi göstereyim. Sol köşe hırkayla bitişen yerini nasıl eklediğimi, daha sonra motifin etrafını geçip bitirmiş olalım. Son boşluğa sıra geldi. Son boşluğumu da 3 adet trabzanımla dolduruyorum.
Şimdi köşedeyim. İlk üçlümü köşeme elimdeki motifimin içine doldurdum. Zincirimi çektim. Yandaki birleştirdiğim motife batıyorum. Çıkıyorum. Kilitliyorum. Bakın. Bu kadar. Bu ilk motifte bu kadar. Şimdi motifin etrafını aynen bu şekilde dolanacağım. Diğer motife geçerken görüşelim. Evet. Son köşeye motifimi birleştirdim. İpimi kesip gizliyorum. İlk motif, ilk kol motifimi böylelikle eklemiş oldum. Şöyle ki. Bakın. İlk kol motifim hırkaya eklenmiş oldu. Şimdi sırada omuz motifiyle ilk eklediğim kol motifini birbirine ekleyip kolumu oluşturmaya devam etmek. Sıradaki motifi elime alacağım. Böylece eklemeye devam edeceğim. Üçüncü motifte bir tık kol altında bir zorluk yaşayacağız eklerken. Ya zorluk değil de biraz daha hani diğerlerine göre farklı. Orayı da gösterdikten sonra artık kollarda yapılacak işlem aynı. Şimdi burada ilk üçü çektim. Böyle eklemeye devam ediyorum. Şu kenarı birleştirelim. Koldaki köşeye gelelim. Orayı da ekleyip kol motiflerini iki kenarını da birbirine tutturup motifi tamamlamış olacağız.
Son boşluğu doldurup karşı tarafla birleştirdim. Şimdi bakın, üstteki omuzdaki motifle sol tarafımdaki ilk eklediğim kol motifini birbirine tutturacağım köşede. Bakın şimdi. Bakın bir zincirimi çektim. Omuzun ortasına battım. İlmeğimi çıkardım. Eklediğim kol motifimin köşe ortasına battım. Kilitledim. Şimdi iki kol motifini birbirine birleştiriyorum yandan. Yani kolu genişlemesine 3 motif yapıyorduk. İlk ikisini eklemiş olacağız bu motifi bitirdiğimizde. O zaman motif sonunda görüşelim. Son boşluğumu da üçlü grubumla dolduruyorum. Başladığım köşeye birleştirip ikinci motifimi de, ikinci kol motifimi de birleştirmiş oluyorum. İpimi içeri alayım. Üçüncüyü ekleyerek 3 sıralı sürecek motifin ilk sırasını tamamlamış olalım. Üçüncüyü de ekleyerek. Bakın, iki taneyi de eklemiş olduk böylelikle. Şimdi sıra arkadaki üçüncü motifi de ekleyip oluşturmak. Şöyle söyleyeyim. Köşede birleştirme yaparken şimdi bunu buradan başlayıp devam edeceğim. Böyle başlayıp devam edeceğim eklemeye. Buraya geldiğimde birleştireceğim yer bendeki motifle, yani benim kol motifimle arka yüzdeki motifin ortası. Birleştireceğim yer bu şekilde olacak. Şimdi birleştirirken görelim. Köşeye ilk üçlüyü yapalım. Böylece başlayalım. Böylece, yani bu sefer üç kenar birden birbirine ilişecek. Ağız kısmı boşta kalacak. Bakın üçlüyü yapıyorum gene. Kilitledim. 1, 2, 3.
Doladım. İpimi gizledim gene. Hop, kaçırdım, yakaladım. Bir zincir battım. Buradan başladım eklemeye. Şimdi ilk kilitleyeyim. İlk köşeyi doldurayım. İlk kenarı birleştirmiş olalım. Üçüncü ve bu sıranın son motifinin kol ağzımız oluşmaya başlıyor böylelikle. Bundan sonrası zaten şu köşeyi de anlattıktan sonra değişik bir işlem yapmayacağız kolda. Bu şekilde örüp 18 tane kol motifini bitireceğiz. 9 tanesi sağa, 9 tanesi sola. Şimdi üçüncü üçlü grubumu yapıyorum. Birleştiriyorum. Alttan battım, doladım, çıktım. Alttan battım, doladım, çıktım. Son gruptayım. Köşeye gelmeden evvel. Tamam. Battık mı? Şimdi motifime ilk üçü yapıyorum. Yapıyorum. Köşe motiflerdeki zincirin birini çekiyorum. Bakın şimdi kol motifinin yandakine ortasına battım köşeye. İlmeğimi çıkarttım. Sıra arkadaki motifin ortasına batıp ilmeği çıkartmakta. Kilitledim. Bakın şu anda biz burada koltuk altını oluşturmuş olduk. Evet, şimdi motifi 3 köşesini, 3 kenarını tutturacağım birbirine. Ve ilk sırayı tamamlamış olacağım böylelikle. Şurada da köşe birleştirmem olacak ama oradaki her zamanki gibi kolay olan. Hani koltuk altı bir tık zor. Yakalamak, orayı tam oturtmak göstereceğim şimdi. Bakın gayet güzel oluyor. Nasıl olduğunu bir bakın, oluştuğunu. Bakın. Bakın. Gayet güzel oturdu koltuk altı. Bakın. Çok muntazam oluşmuş oldu. Şimdi bu köşeyi de tutturalım. Bakalım.
Kenarlar birleşsin. Son boşluğu dolduruyorum köşeden önceki. Şimdi burada tekrar size şu köşeyi göstereyim. Geldim. Motifime ilk üçlüyü yapıyorum. Zincirimi çekiyorum. Önce üstteki motife, sonra solumdaki motife. Bakın önce üsttekine battım, ilmeğimi çıkardım. Sonra yandaki kol motifimin köşesine battım, ilmeğimi çıkarttım. Şimdi iki kol motifin kenarlarını birbirine tutturacağım. Pardon. Böyle devam edeceğim birleştirmeye. Motifin etrafını bitirdiğimde görüşeceğiz. Son boşluğumu dolduruyorum. Üçlü grubumla başladığım köşeye tutturuyorum. Evet, böylelikle ilk 3 sıramı tamamlamış olduk arkadaşlar sıramızı. Bakın. Bakın böylelikle kolumuz, şöyle göstereyim size. Kolumuz oluştu. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem belli. Birinci motifimiz, birinci motifimiz, ikinci motifimiz, üçüncü motifimiz. Bu şekilde devam edip her iki tarafında kollarını oluşturacağız. Ben size elimde tamamlamış olduğumdan göstermek istiyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi 3 sıra 3'e 3 9 adet motifle bir kolu tamamladım. Kol ağzımı 2 sıra pat ördüm trabzanla. İkili trabzanla 2 sıra ördüm. Bu sizin isteğinizle ilgili. Daha uzun olmasını isterseniz kolun patı istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Daha ince örebileceğiniz gibi. Tamamlanmış hırkamın etrafını da bir sıra trabzanla pat ördüm. Şu arkada bıraktığımız ense boşluğunu da böylelikle daha güzelleştirdim. Daha hoş bir görüntüye kavuşturdum. Bu patı duruma göre hani beden ayarlıyoruz ya, daha kalın örebiliriz veya görüntüsü daha çok hoşumuza gidiyorsa daha da kalınlaştırabiliriz. İki parmak daha ya da hani bir parmak daha, 2-3 sıra daha. O tamamen sizin isteğinizle ilgili. Ama işte bakın sonunda tüm aşamalarıyla hırkamızı tamamlamış olduk. Yaptığınız hırkalarınızı umarım en güzel günlerde keyifle kullanırsınız.